Kullandığım zamanlarda eşimden en çok iltifat aldığım on parfüm. Sürekli sence bu parfüm nasıl diye sorduğum dönemde birçoğu benzer geliyor ama bu çok farklı ve çekici diyerek neredeyse her kullandığımda fark ettiği Dior Hypnotic Poison E D T. Sadece eşimin değil birçok erkek arkadaşımın da kullandığımda iltifat ettiği ve kız arkadaşlarına hediye etmek için sordukları Chanel Coco Mademoiselle Intense. Kararsız kaldığım zamanlarda sürekli hadi bunu kullan diye ısrar ettiği Creed Queen of Silk. İstisnasız ne zaman kullansam seni ilk gördüğümde üzerinden bu kokuyu almıştım diyerek hatırladığı Kilian Love Don't Be Shy. Senin ten kokuna en çok bu parfüm benziyor diyerek boşuna mı satın aldım acaba diye beni ikileme düşürdüğü, yine de iltifat olarak kabul ettiğim Tom Ford Soleil Blanc. Çoğu zaman kullandıktan saatler sonra bile fark ettiği için bu kadar güçlü bir yayılımı var mıymış diye şaşırdığım Paco Rabanne Lady Million. Bir defasında bugün ne sıktın harika kokuyorsun dediği için kendisini test etmek için ne zaman kullansam bu o parfüm değil mi diye tahmin ettiği Ex Nihilo Love Shot. Bunu kullandığında bana çok masum geliyorsun dediği için bir şey isteyeceğim zamanlarda tercih ettiğim gizli silahım Parfum de Marly Delina. Ne zaman kullansam çok beğendiği için üretimden kalktığını duyduğumda çok üzüldüğüm Elie Saab Le Parfum Intense ve iltifatlarından anladığım kadarıyla onun yerini aratmayan Elie Saab Le Parfum ve bu koku beni çok başka yerlere götürüyor dediği Guerlain Samsara E D T.